Dön dön dön. Geri dön.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Kahvaltıcı hadi geri dön.
Ha, ya ileride daha ileri var. Burası biraz...
Ne, bana göre uygun değil mi? Orası dünyanın en güzel kahvaltısını yapıyor biliyor musun sen? Bir pişi yapıyorlar, parmaklarını yersin. Hadi.
İyi de bu saatte açık mıdır? Yani verir mi kahvaltı?
Konsepti o zaten. Tabii ki yapıyorlar, hadi.
İyi tamam. Şuradan dönüyorum. Bakalım neymiş bu dünyanın en iyi pişisi.
Bir porsiyon pişi daha alabilir miyiz?
Peki abla.
Hmm. Çok güzel. Tamam sağ ol. E sen hiçbir şey yemiyorsun. Bir tek ben yiyorum burada.
Yiyorum işte.
Gören beni kaç gündür aç sanacak.
Bu kadar iştahlı olduğunu tahmin etmezdim.
Normalde bu kadar iştahlı değilim ben. Ama şuraya baksana, pişi falan ortam.
Sana bir şey mi hatırlatıyor?
Pazar sabahları. Babam çok neşeli olurdu. Sabahları gidip hamur alırdı. Ben dört yaşlarındaydım. Öyle bir şey. Annem de pişiyi yapardı. Sabah o kokuyla uyanırdık. Yani çocukluğumun en en mutlu anı diyebilirim. O sofrayı hatırlatıyor bana burası.
Bir şeyler soğuyacak.
Alırım. Ama sen de ye.
Sen önce bir ye de.
Suyumuzu da kendimiz alırız. Benim içim kazındı vallahi.
Ye sen teyze. Niye bekliyorsun?
İyi tamam.
Anne, babam yemek yemiş midir?
Acıktıysa yemiştir kızım.
Yol kenarında bir sürü restoranlar falan var. Onlar beraberce yemişlerdir.
Nereden biliyorsun teyze? Sanki çok seyahat edersin de.
Aa, ne dedim ben?
Hep ben anlattım. Sen de bir şeyler anlat. Değil mi? Aileni anlat mesela.
Ben asker bir aileden geliyorum. Bir görev sırasında babamı kaybetmiştim. Ondan yani aşağı yukarı bir sene sonra da annem öldü. Kavuştular diyebiliriz.
Üzüldüm. Küçük müydün kaybettiğinde?
Evet, küçüktüm. Yani açıkçası anne baba boşluğunu bayağı hissetmiştim. Gerçi yani Harp Akademisi'ne gidene kadar amcamla yengemle büyüdüm. Bir de çok sevdiğim bir abim var. Baba yarısı gibi görüyorum onu. Rasim abim. Belki bir gün tanışırsın. İşte onların emekleri büyük üzerimde. Ellerinden geleni yaptılar ama tabii anne baba boşluğu bayağı başka bir şey. Sonrası da yani bak anlatacağım ama sıkılma. Sonra ya, uyarmadı deme, biraz sıkıcı çünkü.
Sana sıkıcı gelebilir ama belki bana gelmez. Sen anlatmaya devam et.
Tamam. Yani baktığında <clears throat> aslında çok disiplinli bir hayat. Yani sürekli sapasağlam ayakta durmak zorundasın. İşte gözünü dört açman lazım. Arkadaşlarını kollaman lazım. Ha bir de sorumlulukların var. Ne pahasına olursa olsun onları yerine getirmen lazım. Bazen ailenin, kendi hayatının bile önüne geçiyor. Neyse sonrası da <clears throat> hani bazen hayat seni bir yere sürükler ya, kontrolün dışına çıkar. Benimki de tamamen öyle oldu.
Askerliği Ece için bıraktım demiştim. Yani o eksikliği hissetmesin diye değil mi? Ben şimdi anladım.
Tam olarak öyle. Benim yaşadığım boşluğu Ece asla yaşasın istemiyorum.
Ama sen varken öyle bir şey yani mümkün değil. Yani İleride senden bahsedince de gözleri parlayacak. Hep onun kahramanı olacaksın. Keşke benim babam da öyle olsa. Yani sadece pişi yerken hatırlamasam da hep kahramanım olsaydı. O zaman böyle yanlış yollara sapmazdım ben de. Neyse giderken pişileri unutmayalım ha. Ben onları yiyeceğim. Ne bakıyorsun? Gece otelde acıktığında göreceğim ben seni. Ama hayatta vermem.
Yok zaten senin pişilerine göz konmazmış. Onu anladım.
İyi.
Ağırlık çöktü galiba. Bir şey de yemedin ama.
Çöktü.